Ankara Tıp Fakültesi morgu, gece saat sıfır iki sıfır. Morgun buz gibi ağır metal kapısı her zamanki gıcırtısıyla kapandığında Aylin'in omuzları istemsizce irkildi. Tavan vantilatörünün monoton uğultusu ve buzdolaplarının motor sesi dışında odada duyulan tek şey onun kaleminin kağıt üzerindeki hışırtısıydı. Ders notları, otopsi raporları ve anatomi kitapları paslanmaz çelik masanın üzerinde bir dağ gibi yığılmıştı. Aylin kahvesinden bir yudum alırken bir yandan da elindeki rapora odaklanmaya çalışıyordu. Vaka No yedi yüz on üç kimliği belirsiz erkek cesedi. Birkaç saat önce getirilmişti. Yaşlı, bakımsız bir adam. Sokakta ölü bulunmuş, herhangi bir dış darbe yokmuş. Otopsi sabaha kalmıştı. Odayı saran buz gibi havaya alışkın olsa da bu gece bir şeyler farklıydı. Soğuk, cildine işlemekten öte kemiklerinin içine sızan tüyler ürpertici bir his veriyordu. Sanki odadaki her molekül onun orada olmasından rahatsızmış gibiydi. Sandalyede hafifçe gerindi. Saat ikiyi geçiyordu. Nöbetçi doktor odasında uyuyordu. Teknik personel ise çoktan gitmişti. Morgda o ve cesetler dışında kimse yoktu. Birden odanın diğer ucundan, metal buzdolaplarından birinden hafif bir ses geldi. Tık. Aylin nefesini tuttu. Her zamanki motor sesi veya metalin genleşme sesi olabilirdi. "Paranoya yapma Aylin," diye fısıldadı kendine. Ama bir saniye sonra ses tekrar etti. Tık, tık. Bu sefer daha netti. Sanki biri parmağıyla metal yüzeye vuruyormuş gibi. Aylin'in gözleri dolap numaralarını taradı. Ses birkaç saat önce getirilen kimliği belirsiz yaşlı adamın bulunduğu Vaka No yedi yüz on üç dolabından geliyordu. Kahve bardağı elinden kayıp masaya çarptı. Tıkırtı kesildi. Şimdi odadaki tek ses Aylin'in hızla çarpan kalbinin sesiydi. Tık, tık. Aylin oturduğu yerde kaskatı kesilmişti. Gözleri dolaba kilitlenmişti. İçinden bir ses onu uyarıyordu. Gitme, bakma. Ama bir tıp öğrencisinin merakı korkusunu yeniyordu. Yavaşça ayağa kalktı. Ayakları buz gibi zeminde metal sesi çıkarıyordu. Her adımda ses daha da netleşiyordu. Tık, tık, tık. Ritmi hızlanıyordu. Sonunda dolabın önüne geldi. Paslı metalin soğukluğu yüzüne vuruyordu. Vaka No yedi yüz on üç yazan etikete baktı. Bu adam kimsesizdi. Kimseye bir zararı dokunmamıştı. Peki şimdi ne yapıyordu? Aylin elini uzattı. Soğuk metale dokundu. Tık. Vuruş doğrudan parmağının altından geliyordu. İçeriden soğuk boğuk bir ses fısıldadı. Ben ölmedim. Cesaretin varsa bu hikayenin devamı için kanalıma abone ol.